Herkese merhaba. Bu videomuzda İstiklal Marşı'nın kabulüne özel İstiklal Marşı hakkında bilmediğiniz gerçekleri anlatacağım. Bir sonraki videoda da Mehmet Akif Ersoy hakkında bilmediğiniz gerçekleri anlatacağım. Bunun için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin milli marşıdır. Güftesi Anadolu'da milli mücadelenin devam ettiği sırada Mehmet Akif Ersoy tarafından kaleme alınmış şiirdir. Şairin Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inancını, Türk askerinin yürekliliğine ve özverisine güvenini, Türk ulusunun bağımsızlığa, hakka, yurduna ve dinine bağlılığını dile getirir. Şiir on iki Mart bin dokuz yüz yirmi birde birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İstiklal Marşı olarak kabul edilmiştir. Bestesi Osman Zeki Üngör'e aittir. Orkestrasyonu Edgar Manas tarafından yapılmıştır. Tarihçesi. Maarif Vekaleti Türk Kurtuluş Savaşı'nın başlarında İstiklal Harbi'nin milli bir ruh içerisinde kazanılması imkanını sağlamak amacıyla bin dokuz yüz yirmi birde bir güfte yarışması düzenlendi. Yarışmaya toplam yedi yüz yirmi dört şiir katıldı. Eser gönderenler arasında Kazım Karabekir, Hüseyin Suat Yalçın, İshak Ferrara, Muhittin Baba Pars ve Kemalettin Kamu gibi tanınmış isimler de vardı. Çanakkale şehitlerine ve Bülbül gibi şiirlerin sahibi Mehmet Akif'in milletin başarılarının para ile övülemeyeceğini düşündüğü için yarışmaya katılmak istemediği bilinir. Son şiir gönderme tarihi olan yirmi üç Aralık bin dokuz yüz yirmiden sonra Eğitim Bakanlığı güfteleri incelemiş ancak içerisinde İstiklal Marşı olabilecek bir eser bulamamıştı. Mehmet Akif, Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey'in kendisine yazdığı beş Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihli davet mektubundan sonra fikrini değiştirerek Ankara'daki Taceddin Dergahı'ndaki odasında Türk ordusuna hitap ettiği şiir kaleme aldı ve bakanlığa teslim etti. Şiirde şair, Kurtuluş Savaşı'nın kazanılacağına olan inancını, Türk askerinin yürekliliğine ve özverisine güvenini, Türk ulusunun bağımsızlığa, hakka, yurduna ve dinine bağlılığını dile getirmiştir. Hamdullah Suphi Bey, Akif'in şiirinin önce cephede asker arasında okumasına karar verdi. Batı Cephesi komutanlığına gönderilen şiir askerin beğenisini kazandı. İstiklal Marşı on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Hakimiyet-i Milliye ve Sebilürreşad gazetelerinde yayımlandı. on iki gün sonra ise Konya'da Öğüt gazetesinde yer aldı. Ön elemeyi geçen yedi şiir on iki Mart bin dokuz yüz yirmi birde Mustafa Kemal'in başkanlığını yaptığı meclis oturumunda tartışmaya açıldı. Mehmet Akif'in şiiri meclis kürsüsünde Hamdullah Suphi Bey tarafından okundu. Şiir okunduğunda milletvekilleri büyük bir heyecana kapıldı ve diğer şiirlerin okumasına gerek görülmedi. Bazı mebusların itirazlarına rağmen Mehmet Akif'in şiiri coşkulu alkışlarla kabul edildi.
Güfteye en sert eleştiri Kazım Karabekir'den geldi. Kazım Karabekir yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz yirmi ikide Bakanlar Kurulu Başkanı Rauf Bey'e yazdığı mektupta yarışma sonucunun iptal edilmesini istemiş ve eleştirilerini sıralamıştır. Eleştirilere karşın güftede bir değişikliğe gidilmedi ve Paşa da bu konuda ısrarcı olmadı. Mehmet Akif kazandığı beş yüz liralık ödülü yoksul kadın ve çocuklarına iş öğreterek yoksulluğuna son vermek için kurulan Darül Mesai'ye bağışladı. Mehmet Akif Ersoy ayrıca İstiklal Marşı'nın Türk milletinin eseri olduğunu beyan etmiş ve İstiklal Marşı'nın güftesini şiirlerini topladığı safahate dahil etmemiştir. Ülke savaş içerisinde olduğu için Akif'in şiirinin bestelenmesi iki sene ertelendi. bin dokuz yüz yirmi üçün on iki Şubat'ında İstanbul Maarif Müdürlüğü'ne beste yarışması açma görevi verildi. Şiirin bestelenmesi için açılan ikinci yarışmaya yirmi dört besteci katıldı. Ülkenin içinde bulunduğu zor koşullar nedeniyle sonucu belirleyerek bir değerlendirme yapılmadı. Bu nedenle güfte ülkenin çeşitli yerlerinde farklı bestelerle okunmaya başlandı. Edirne'de Ahmet Yekta Bey'in, İzmir'de İsmail Zühtü Bey'in, Ankara'da Osman Zeki Bey'in, İstanbul'da Ali Rıfat Bey ve Zati Bey'in besteleri okunuyordu. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Ankara'da toplanan seçili kurul Ali Rıfat Çağatay'ın bestesini kabul etmiştir. Bu beste bin dokuz yüz otuz yılına kadar çalındıysa da bin dokuz yüz otuzda değiştirerek dönemin Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası şefi Osman Zeki Üngör'ün bin dokuz yüz yirmi ikide hazırladığı bugünkü beste yürürlüğe konmuş, toplamda dokuz dörtlük ve bir beşlikten oluşan marşın armonilerisi Edgar Manas, bando düzenlemesini de İhsan Servet Künçer yapmıştır. Üngör'ün yakın dostu Cemal Reşit Rey ile yapılan bir röportajda da kendisini belirttiğine göre beste aslında başka bir güfte üzerine yapılmıştır ve İstiklal Marşı olması düşünülerek bestelenmiştir. Söz ve melodide yer yer görülen uyum eksikliğinin, örneğin korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak mısrası ezgili olduğunda şafaklarda sözcüğü iki müzikal cümle arasında bölünmüştür. Esas sebebi de budur. Protokol gereği sadece ilk iki dörtlük beste eşliğinde günümüzde İstiklal Marşı olarak söylenmektedir. iki bin on üç yılında marşın bestesinin okunma zorluğunu gidermek amacıyla çeşitli teknik düzenlemeler gerçekleştirilmiştir.
İstiklal Marşı'nın ilk halini, şu anki halini ve Amerika Birleşik Devletleri Bandosu tarafından bestelenmiş halini dinledik. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız.